Herkesin merak ettiği Binance Margin nedir? Nasıl kullanılır ve avantajları nedir? Bu videoda detaylı bir şekilde anlatalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben Proje ekibinden Ömer. Bu videoda marj ticaretini anlatacağız. Orada kaldıracı kullanarak kazancınıza kazanç sağlayabilirsiniz. Peki bu marj kısmına nereden gidebiliriz? Gelin hemen anlatıma geçelim. Sol üstte gördüğünüz üzere al sat bölümüne geliyorum. Buradan marjin seçeneği çıkıyor. Bunun üzerine tıklıyorum ve karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Burada marj kısmına ister çapraz ister izole kısmını kullanabilirsiniz. Çapraz ile izole arasındaki farkı merak ediyorsanız da şu an sağ üstte çıkan kartlardan o videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Binance Marj kısmında kullanmak istiyorsanız tabii ki bir Binance hesabına ihtiyacınız var. Videonun açıklamalar kısmında bulunan linkten ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimli bir şekilde kayıt yaptırabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ben çapraz üzerinden anlatayım. Çapraz kısmına geldikten sonra ister limit ister piyasa emri ile işlem açabilirsiniz. Hızlı olması adına piyasa emri ile direkt marketten işlem açacağım bu videoda. Normal ve borç al kısmı var. Geri öde kısmı var. Bunlara da geleceğiz. Burada artı butonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada marj hesabımıza bir miktar para göndermemiz gerekiyor ki burada işlem açabilirim. Marj cüzdanımıza para aktarmak için de buradaki artı butonuna basıyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir sayfa açılıyor. Ben buradan U S D T aktarmak istiyorum. O yüzden U S D T'yi seçiyorum. Şöyle yüz dolarlık bir aktarım gerçekleştireyim. Onayla diyorum ve spot hesabından çapraz marjin hesabıma yüz dolar göndermiş oluyorum. Sonra borç al bölümüne geliyorum. Burada gördüğünüz üzere artık kullanılabilir miktar üç yüz dolar yazıyor. Burada üç katına kadar bir size avantaj sağladığı için arkadaşlar burada yüz dolarınızı üç yüz dolar olarak kullanabiliyorsunuz. O yüzden bunu da üç yüz dolar üzerinden kar edebilir veya zarar edebilirsiniz. Bunun avantajı budur aslında. Peki üç yüz dolarlık bir pozisyon açtığımızda bizim bir likidasyon seviyemiz de olacak. Ne kadar olacakmış? Gelin ona bakalım. yüzde yüz diyorum ve tamamıyla işlem açıyorum. Borç alma tutarı burada gördüğünüz üzere iki yüz dolar yazıyor arkadaşlar. Biz iki yüz dolarlık bir borç alarak ona göre bir pozisyon açmış oluyoruz. Buradaki B T C marjinal butonuna basıyorum ve pozisyonuma devam diyerek açıyorum. Gördüğünüz üzere buraya Bitcoin'ler gelmiş oldu arkadaşlar. Borçlu bir şekilde aldım. Dilersem de buradan satın aldığım Bitcoin'leri de buradaki artı butonuna basarak spot hesabıma da aktarabilirim. Yani borç aldığım bir miktarı aktarabilirim. Burada da zaten uyarı yapmış. Toplam borcunuzun iki katından daha büyük bir teminat değeri marjin hesabınızdan dışa transfer edilebilir denmiş. Burada pozisyonlar kısmına geliyorum. Pozisyonlarımı da buradan görüntüleyebiliyorum. Bitcoin tarafındaki pozisyon büyüklüğüm burada yazıyor. Pozisyon değeri dolar cinsinden burada yazıyor ve likidasyon fiyatımız bizim için önemli olan kısım da burada yazıyor arkadaşlar. Eğer Bitcoin on dokuz bin yedi yüz kırk iki dolara düşerse bizim buraya attığımız yüz dolar da likide olmuş olacak. Eğer siz Bitcoin'in on dokuz bin yedi yüz kırk iki dolara düşmeyeceğini düşünüyorsanız ve burada bir kaldıraçlı pozisyona girdiğiniz zaman da geri ödemede limit kısmına gelelim. Ne diyelim, şu an Bitcoin'imizin fiyatı yirmi altı bin dokuz yüzmüş. Siz on dokuz bin yedi yüze düşeceğini değil de yirmi sekiz bin dolara çıkacağını düşündüğünüz için kaldıraçlı işlem girmiş oldunuz.
Buraya yirmi sekiz bin dolar yazıyorum limit kısmına. Geri ödeme kısmına geliyorum. Çünkü borcumuzu geri ödememiz gerekiyor. Burada bir yüzdelik kısmı ayarlıyorum. Ne kadar borcumuz vardı? iki yüz dolarlık. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar şöyle hesapladığımız zaman geri ödeme miktarımızı görüyorsunuz. Eğer ben bu borç aldığım Bitcoin'in yüzde altmış beşini yirmi sekiz bin dolara geldiğinde sattığım zaman iki yüz dolarlık hem borcumu ödemiş oluyorum hem de üstüne iki dolarlık bir kar kalmış oluyor. Diğer geri kalan Bitcoin'leri istersen ben hesabımda tutabilirim. Çünkü artık onlar benim Bitcoin'im olmuş oluyor. Dilersem de tamamını satabilir ve bu durumdan iki yüz dolar borcumu ödeyip geri kalanını da kar elde etmiş olurum arkadaşlar. Eğer ben bu borç aldığım Bitcoin'in yüzde altmış beşini yirmi sekiz bin dolarda ödediğim zaman iki yüz dolarlık borcumu karşılamış oluyorum. Geri kalan Bitcoin'ler isterse hesabımda durabilir, istersem tamamını da dolara çevirebilirim. Borcumu ödedikten sonra geriye kalan miktar benim ana paramın üzerindeki de kar olmuş oluyor. üç katına kadar bir kazanç kullandığım için yüz dolar üzerinden değil üç yüz dolar üzerinden bu karı elde etmiş oluyorum. O yüzden avantajı bu oluyor arkadaşlar. Düştüğü zaman da tabii ki dezavantajlı. Aynı şekilde tam tersi yönde ilerliyor. Şimdi siz de geri öde kısmını yapalım. Az önce aldığımız borcu ödeyelim yine hızlı olsun diye piyasa emrinden gidiyorum. Buradan yüzde yüze basıyorum. Bitcoin'i sat diyorum. Devam diyorum ve artık ben bu borcumu da ödemiş oluyorum arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Diyelim ki borç al kısmına geldiniz. Burada diyor ki sıfır nokta sıfır sıfır yedilik bir Bitcoin borç alabilirsiniz. Marjin sat kısmından yaparsak şöyle yapalım, beraber adım adım gidelim. Burada da tekrardan yüzde yüz Bitcoin borç al diyorum. B T C marjini sat diyorum. Ben Bitcoin borç aldım ve şu anki fiyatından satış girdim. Benim elimde artık normal kısmına geldiğim zaman gördüğünüz üzere yüz dolar değil iki yüz doksan yedi dolar var. yüz doksan yedi dolarlık bir Bitcoin satış yapmış oldum. Elimde Bitcoin olmadığı halde yüz doksan yedi dolarlık bir borç aldım Bitcoin, onun satışını gerçekleştirdim. Eğer Bitcoin düşmeye devam ederse benim aldığım borç miktarı sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş dört Bitcoin olduğu için Bitcoin düşmeye devam ettiğinde daha düşük bir fiyattan bu miktarda Bitcoin alıp borcumu ödeyebilirim. Aradaki dolar farkı da benim karım olur arkadaşlar. Eğer ki likidasyon fiyatım otuz altı bin altı yüz kırk sekiz dolara gelirse de Bitcoin'in fiyatı, ben çapraz marjin tarafında bulunan bakiyem likide olur ve kaybetmiş olurum. Aynı zamanda bu borcumu ödemek istediğim zaman burada geri öde butonunu görüyorsunuz. Bunun üzerine basarak geri ödeme yapabilirim. Bastım. Piyasa emriyle kapanacağını belirtiyor. O yüzden kırmızı uyarı geçmiş. Anında kapatmak istediğim için oraya bastım. Onayla diyorum ve artık bu borcumu ödemiş oldum arkadaşlar. Biz bunu Bitcoin üzerinden anlattık ama altı yüz tane fazla paritenin üzerinde borç alma marjin ticareti mevcut. Siz de buraya gelip onları kontrolünü sağlayabilirsiniz. İzole kısmına geldiğimizde de izole marjin kısmına da ekstra bir bakiye atmanız gerekiyor arkadaşlar.
Gene buradaki artı butonundan atabiliyorsunuz. Bunun üzerine tıkladığınız zaman size böyle bir sayfa açılıyor. Dilediğiniz token'ı buradan seçip gönderebilirsiniz. İzole tarafı da on katına kadar bir kaldıraç hizmeti sağlamış oluyor. Burada borç al kısmına geldiğim zaman gördüğünüz üzere yüz dolar bulunuyordu. İçerisinde bin dört dolara kadar çıkarmış oldu. Gene aynı şekilde buradan borç alıp geri öde diyerek bu pozisyonlarınızı yönetebilirsiniz. Çapraz kısmında da geri geldiğimiz zaman arkadaşlar burada birden fazla pozisyon açtığınızda da şurada tüm pozisyonları kapat butonuna basarak tek tuşla da tüm pozisyonlarınızı kapatabilirsiniz. Eğer ki bu pozisyonları açarken daha az komisyon ödemek istiyorsanız da buradaki komisyon seviyesinize geldiğiniz zaman komisyonlar için B N B kullanın dediğiniz zaman da ekstra bir indirim kazanmış oluyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere komisyonlar için B N B kullanılması yüzde yirmi beş indirim diyor. Bu butonu da aktif edebilirsiniz. Borç aldığınız miktarlarda likidasyon olmadığınız sürece herhangi bir ödeme gününüz yoktur. İstediğiniz zaman ödeyebilirsiniz. Aynı zamanda marj ticareti bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de aklınıza takılan soruları yorumlarda muhakkak sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.